Şimdi buradan şeye geçelim.
Büyükelçilere.
Hayır. Buradan Amerikan Temsilciler Meclisi'nde Dış İlişkiler Komitesi'ndeki Bill Keating'in geçtiğimiz gün içerisinde günlerde yaptığı konuşmaya gelelim.
Ha, meclisindeki o konuşmaya. CFR.
Biden'ın diyor ya bir yol haritamız olmalı diyor. Bunu ne zaman söylüyor Turgay Güler? 2 yıl evvel.
Hı hı.
Peki yol haritası çizmişler mi? Bak ne diyor Amerika'nın Temsilciler Meclisi'ndeki Dış İlişkiler Komitesi'ndeki Bill Keating.
Bir numaralı.
Videoyu izleyelim.
Bir numaralı görüntü.
It just makes no sense, longer range, for Turkey not to change. I think the handwriting's on the wall, and even locally in Istanbul and other areas, democratic efforts are there. So things are moving in one direction. The future's clear. So I'm asking you because I have the same pessimism that you do at the current, but I think things are going to have to change just out of reality. So what could the U.S. do other than what we're doing? I mean, we've reached out to the mayor of Istanbul. We've reached out to other people for hearings, but I think this is a card that we have to play, and we can't just wait for Turkey to come up to this stance alone. We have to draw them in out of their own self-interest, their own sovereign.
Şimdi
Sen şimdi bunun üzerine yorum yapacak mısın?
yapacağım tabii ki.
Gerek var mı? Yap yap da yani.
Gerek yok da yapacağım. Ha, anla. Her şey ortada. Hani diyordu ya, görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok.
Gerek yok.
Yani biz ne yapalım ya? Yani bunu konuşmayalım mı? Bunu konuştuğumuz için yandaş mı olalım? Yani fondaşın, fonun göbeğine oturmuş insanlar bizi eleştiriyorlar bu konuları konuşuyoruz diye. Amerika'nın Temsilciler Meclisi üyesi Bill Keating'i ben mi oturttum konuştum sevgili Turgay Güler?
Ya.
Adam bak çok net şunu söylüyor. İstanbul Belediye Başkanı'na ulaştık diyor. Şimdi Murat Ongun bugün asla böyle bir şey olmadığını söylüyor.
Ama bir şey diyor orada.
Murat Ongun, bir şey söyleyeceğim. Murat Ongun, derdini bize değil Bill Keating'e anlat. Adam size ulaştığınızı söylüyor. Derdini bize anlatma. Derdini bize anlatma.
Evet. Bak Murat Ongun diyor ki asla böyle bir şey yok. Devamında da şunu söylüyor. Buraya çok dikkat. Şehrimizin ve ülkemizin menfaatleri doğrultusunda yürüttüğümüz bütün diplomatik görüşmeler.
Ne demek ya diplomatik görüşme?
Siz kimsiniz ya?
Sen şey misin yani, yerel özerk yönetimin başbakanlığına mı seçildiğinde o zaman bile görüşemezsin.
Başbakan görüşemezsin.
Dış işleri ayrıdır yani.
Sen ülkenin sözüm ona kendi kafana göre menfaatleri doğrultusunda diplomatik görüşmeler nasıl yapabilirsin?
Diplomatik ilişkiye.
Sen kimsin ya?
Dışişleri Bakanlığı'na hangi kaydı gönderdin?
Şimdi bu iş derinleşirse çıkacak ülkemizin menfaati için bu diplomatik görüşme.
Şimdi Biden'ı dinledik.
Heh.
Keating'i dinledik. Keating'i bir kere daha dinleteceğim ama bak bir dakika ama.
Dinleyelim ya.
Öncesinde o ceketi çıkarıp böyle afralı tafralı bu ülkeyi yönetenler videosunu bir dinleyelim.
Hadi ver Ömer'e onu.
Allah nasıl zaman içerisinde kimin nerede olduğunu, masanın üzeri evrilmede ne olduğunu net bir şekilde gösteriyor.
Evrildiğini, çevrildiğini. Ne olduğunu.
İzleyelim isterseniz.
Ver bakalım. Geliyor hemen şimdi.
Yolumuz uzun. Heyecanımız yüksek. Gençliğimiz var. Gençliğimiz var. Biz adalete susamış, demokrasiye inancı tam Türk gençliğiyiz. Bu ülkede karar vericiler gaflet, dalalet, hatta ihanet içinde olabilirler. Ama
Ne diyor? Bu ülkede yöneticiler gaflet, dalalet ve hatta hıyanet içerisinde bulunabilir diyorsun.
Şimdi bir
Ama 6 saat boyunca İngiliz Büyükelçisiyle gözden ırak balıkçıda yemek yediğini gizlemek için 20'ye yakın trolünü devreye sokup 50'ye yakın.
20 mi? 20, 50 mi? 50'ye yakın fonlanmış gazeteci şu bu tayfası.
İşte onu söylüyorum tabii ki.
Onun dışında binlerce, on binlerce
Adam her türden değerini ortaya koyup yemin ediyor bu yazdan kalma görüntü diye. Evet, bunları yaşadık. Ha, sonra ortaya çıkıverdi.
Yunanistan'a gidiyorsun. O fotoğrafın altında
Atina ziyaretinde Athens News seninle ilgili haber yaptı. Tek kelime etmedin.
etmiyorsun.
Şimdi Amerika Birleşik, ben demiyorum. Amerika Birleşik Devletleri'nin Temsilciler Meclisi üyesi Bill Keating, biz diyor İstanbul Belediye Başkanı ile görüştük. Ben görüştüp görüşmediğini bilemem. İftira da atamam. Derdin varsa git Bill Keating'e. Atina'daki adama demedim bari buna derdini anlat. Ne zaman görüştük ya, sen nasıl ahlaksız bir adamsın.
He.
Dede görelim.
Hadi.
Hadi de.
Bir de ayarı bozuldu. Şimdi çizik ya, karizma mevzu yani İstanbul'u bir yaka silkiyor.
Ama ceket çıkarma provaları iyiydi.
O zaman işte bak bir kerelik.
Tabii ya işte ben de şunu söylüyorum.
İnsanlar tanımıyor seni. Sen
İstanbul gibi şehirler yaşayan organizmadır. İmajla hakikat arası açıktır. Ama her geçen gün bu ara kapanır. İmajının ne olduğu pulların döküldüğünde ortaya çıkar.
ortaya çıkar.
Bir daha izleyelim.
Göbeğinle birlikte.
Bill Keating'i bir daha izleyelim.
Ver.
No sense longer range for Turkey not to change. I think the handwriting's on the wall, and even locally in Istanbul and other areas, democratic efforts are there. So things are moving in one direction. The future's clear. So I'm asking you because I have the same pessimism that you do at the current, but I think things are going to have to change just out of reality. So what could the U.S. do other than what we're doing? I mean, we've reached out to the mayor of Istanbul. We've reached out to other people for hearings. But I think this is a card that we have to play, and we can't just wait for Turkey to come up to this stance alone. We have to draw them in out of their own self-interest, their own sovereignty. It just makes no sense.
Şimdi burada şey çok önemli. Onları diyor kendi çıkarlarından tutup çekeceğiz diyor. We will draw him from their own interest diyor. Yani siz kendi çıkarlarınız için bu ülkenin çıkarlarını gaflete düşüp, dalalete düşüp teslim mi edeceksiniz? Ben bir şey söylemiyorum. Soru soruyorum.
İhanet içinde mi olacaksınız?
Olacaksınız. Soru soruyoruz. Ben demiyorum. Bill Keating diyor.
Nedir ya? Birini ayda 4 kez ziyaret ediyor Büyükelçi Amerika. Öbürünü ayda 5 kez.
Ya
Sen işte karda kışta millet İstanbul'u, Türkiye dikkatlerini İstanbul'un kar çilesine çevirmişken hop gidiyorsun orada şeyle görüşüyorsun.
bir şey daha.
İngiliz Büyükelçiyle görüşüyorsun.
Evet Sayın Davutoğlu, ne diyorsunuz bu görüşmelere?
Ahan da bu orada. Ha.
Ne diyorsunuz? Alman Büyükelçiliğine sizin yaptığınız görüşmeler onaya gittiği söyleniyor. Tek kelime etmeyecek misiniz? Çıkın en azından bu iddiayı ispat etmeyen müfteridir deyin. Bak bunu söylemek hakkı.
Bak bir şey söyleyeyim. Bak.
Çünkü müddei iddiasını ispat ile mükellef ya.
Vallahi bu millet bunları görüyor. Şöyle bir böyle bir dursa.
Bak yemin ediyorum anahtar teslim ülke projesi bunlar.
Bak. Evet. Bak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.